Orhan Seyfi bin sekiz yüz doksanda Miralay Emin Bey ve Nimet Hanım'ın ilk çocuğu olarak İstanbul Çengelköy'de doğmuştur. bin dokuz yüz beş yılında Beylerbeyi Rüştiyesini, bin dokuz yüz dokuz yılında Mercan İdadisini bitirdikten sonra bin dokuz yüz on dört yılında Darülfünun'un hukuk şubesinde yüksek öğretimini tamamlamıştır. Bir süre Osmanlı Meclisi'nde memurluk, sonrasında öğretmenlik ve en sonunda siyasete atılarak milletvekilliği yapmıştır. Cumhuriyet'ten sonra hece şiirleriyle ünlenen Orhan Seyfi, Ayşe Müfide Hanım'la evlenir ve tek çocuğu Sevinç adlı kızıdır. Orhan Seyfi'nin Veda Busesi adlı şiirini kanserden ölen kızı için yazdığı söylentileri tam bir şehir efsanesidir. Orhan Seyfi'nin ölümü üzerine Milliyet Gazetesi'nde yayınlanan yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli vefat ilanı incelendiğinde eşi Ayşe Müfide ve kızı Sevinç'in hayatta olduğu anlaşılacaktır. Aslında bu şiirin sevgiliye yazıldığına dair bir belge de yoktur. Ama naçizane şiirle uğraşan birisi olarak şunu söylemeliyim ki, alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktın mısralarında, tasavvuftaki sen ben felsefesinin esintileri buram buram tüter ki bu da ancak bir sevgiliyi ifade eder. Ama sebebi ne olursa olsun, aşkın hayali girdabından gerçek dalgalarına savrulduğunda ayrılığa yakılan her dize gibi bu dizelerde hala dillerde, hala tellerde gönülleri titretir durur. Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın. Alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Hani ey gözlerim bu son vedada, yolunu kaybeden yolcunun dağda, birini çağırmak için imdada, yaktığı ateşi yakmayacaktın.
Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırdım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım akmayacaktın.